Değil, sevinmen lazım. Peki. Sıkmıyorum değil mi sizi?
Allah razı olsun.
Evet. Şualar altı yüz elli dört. Öyle de yüzlerinin simaları hikmetli bir tarzda birbirinden farikalı ve ayrı olması katı delalet eder ki, yani herkeste organ aynı, kulak aynı, kulak bazıları burada değil, burada değil. Herkesin aynı yerde, burun aynı yerde olması ama simaların hikmetli bir tarzda birbirinden farikalı ve ayrı olması katı delalet eder ki o sani vahidi ahad bir faili muhtardır. Yani burada ne çıkartmışız? Sima yüz değil, yüzde bulunan sima bu tarafta her görene göre farklı anlaşılan. Benim simamı hepiniz farklı görüyorsunuz. Ben de sizi. Mesela sizin simanızı hanımınız, eşiniz, kızınız, oğlunuz, komşunuz, dayınız, falan şu. Herkes farklı görür. Kesinlikle. Bak şu anda sen farklı gördün. Şu anda girdiğin gibi değil. Yok seni görmedi. Bu, bu oldu. Şu an değişti sanki. Pat diye bir format oldu. Ne olduysa bilmiyorum. Dayanamadım, söyledim. Şimdi şu. E, hemen değişiyor yani. Ha, e, mesela cama şey yapın hiç değişmez aynası. Ama ikide bir mesela aynaya lavaboya geçin. Durursan gözükürsün, yoksa kaybolur. Burada haletin devam ediyor. Onun için pat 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 aniden değişebiliyor ve sabit olabiliyor. Acayip bir şey. Nasıl oluyorsa çak çak oluyor. Şimşek gibi bir şey oluyor. Ya bu ne biçim bir dünya ya? Ne biçim bir alem ya?
Bazen aynada kendime bakıyorum. Şahsım için söylüyorum. Ben bakıyorum. Ya bakıyorum.
Sakın bakmayın diyorum ha. Dikkatli bakmayın ha.
Kendime, kendime, kendime bakıyorum.
Geçen hafta yoktu. Şaşırmıyor musun?
Ama şaşırıyorum bazen.
Ve korkuyorum ben bazen, biliyor musun gözümden?
Ya diyorum bu nasıl yani? Böyle
Yapma. Sakın ha. Bak rica ediyorum. Sakın gözünüze oynatmadan şöyle bakmayasınız. İnan. Vallahi söylüyorum. Bak yemin ediyorum. Üç gün oruç tutmam lazım. Ben gözüme bu şekilde bakmaktan korkuyorum. Korktum ya. Allah Allah. Baktım ki tuhaf tuhaf şeyler. Acayip acayip. Ulan dedim benim korktuğum gibi içe, iç, içim öyleyse. Ulan kim kimi görüyor? Kim kimden korkuyor? İkisi de ben değil miyim? Ben değil miyim? <laughs> Lavabada kalıverdim. Kafayı oynattım.
Abi sen öyle yapıyorsan biz o zaman yanmışız abi.
Bakma işte.
Çöp için bakarsan çöp kaçmışsa mesela.
Ha çöp kaçmışsak çöp için bakarsan olur. He doğru. Yani kim kimden korkuyor? Yani psikolojiyle çok merak ediyorum ya. Ha, insan en çok kendisinden korkuyor. Oradan çıkarttım.
Hmm.
İnsan en çok kendisinden korkuyor. Ölümden korkmuyor.
Ne demek o ne demek?
İnsan çünkü içsel yapısından korkuyor. Şahit kendisi, biliyor kendisini.
Kendisi Allah ayette de diyor ki kendisini kendisi bildiği kadar biz de biliriz. Dahi bileniz diyor bu manada. Beni en iyi bilen o Allah, o başka da benim. Benim içim, ben içimi seyrediyorum. O kim kimden korkuyor? Ben ben. İnsan en çok kendisinden korkar, kendisinden kaçar. En çok kendisi olmak istemez. Hep başkası olmak ister. Bundan dolayı. Onu taklit eder, onu taklit eder. Öyle olsam, artist olsam, onun gibi olsam, alim olsam bilmem. Hiçbir zaman kendi kendisini kanaat edemez. Ben ben olmaya kanaat edemiyor. Oysa sen, sen olmaya çok ihtiyacın var. Unutmayın bunu. Sen, sen olmaya çok ihtiyacın var. Kaçma kendinden. Ya kaçmak zorunda kalma o zaman. Ya.
Ya da şey mi abi? Yani ben de öyle baktığımda şimdi normalde ben diye alıştığımız şeyi aslında baktığımızda o benim ben olmadığını fark edip yabancı geliyor baktığın şey.
Evet ki kesinlikle yabancı geliyor değil, yabancı.
Başka birisi.
Bak.
Korkuyorsun ondan.
Bak. Benim nefsim. Fazla sokma beni oralara da.
Evet.
Benim nefsim.
Çok güzel.
Benim ruhum ikisi farklı yapı. Gözü ikisi de kullanıyor. Aklı ikisi de kullanıyor. Direksiyon. Kafir de oturur. Müslüman da oturur. Ben en çok aklımdan korkuyorum. Akıl beni aldatmasından korkuyorum. Aklım bana ihanet ediyor çoğu zaman. Çünkü akıl bir cihazdır. Eğer benim psikoloji sıkıntılarım benim aklım başıma sardı. Benim aklım getirdi onları. Kötü düşünmeseniz kendinizi kötü hissedemezsiniz. Başınıza belayı saran düşüncelerinizdir, aklınızdır. En büyük nimet akıldır, en büyük bela akıldır. Kendini kötü hisseden deli yoktur. Çocuk yoktur, hayvan yoktur. Akıl. Üç tane şahsiyet var. Benim nefsim, benim ruhum, ben olan ben. Ama bu gözden bakarken kim hangisi bakıyor? Bu mu? Bu mu? Bir baktım ki aşağılık bu bakıyor. Lan ya ben kes lan onu dedim.
Yabancı geliyor sana.
Baktım ki bu bakıyor. Bu bakıyor. Yılan, akrep, çiyan, aşağılık, nefs emmare, her şey var, pislik var. Ustad diyor işte akrep, yılan, domuz, ayı, hınzır. Komisere diyor ki sen gelmeden önce seni diyor yılan suretinde görüyorum diyor. Bir baktım ki göze benim bu taraf var. Öyle dehşet aldım ki.
Ha, yabancı geliyor sana.
Yabancı geliyor değil, yabancı zaten bu. Günahlar insana yabancıdır.
Ben zannediyordum o kendimi.
Ben ne sen zannediyorsun? Günahlar bize yabancı.
Ondan sonra yabancı olduğundan dolayı yabanı kalmışız ve ben, ben olmak istemiyorum. Ben benden kaçıyorum. Ben ben olmaktan utanıyorum. Ne derler diye yiyorum, ne derler diye giyiyorum, ne derler diye araba alıyorum, ne derler diye yaşıyorum. Ben başkasını yaşıyorum. Ulan bu, bu yaşıma kadar kendimi yaşamamışım, yazık. Kendimle barışık değil, kendimi sevmiyorum. Sevmiyorum nedir? Özgüven, ben yapamam, beceremem. Hayır, niye öyle diyorsun ya? En çok beni kızdıran odur ya. Nasıl ben bacaramam? Nasıl ben? Allah bile senden ümit kesmedi ya. Sen niye kendinden ümidini kesiyorsun? Allah canını almadığına göre senden hala ümidini kesmemiş. Şeytan bile senden ümidini kesmemiş. Hala seninle uğraşıyor. Ümidini kesmiş mi? Söylesin bir tanesini bana. Bir taneniz eliniz kaldırsın söylesin. Şeytan benden ümidi kesti. Söyleyin Allah rızası için. O zaman manyaksın, delisin, kafan gitti o zaman. Veya ölmüşsünüz, musalladasınız. Şeytan senden ümidini kesmedi de Allah senden ümidini keser mi? Sen kendine nasıl ümidini kesiyorsun? İşte o kafirlerdir ancak diyor. Yeis. Allah'tan ümidini kesen ancak kafirlerdir diyor ayette. Abi günahım çok. La kardeşim, konuşturma beni. Günahsız ortamda bile insan günah yapabiliyor. Adem Aleyhisselam yapmadı mı hata? Günahsız bir ortam değil miydi cennet? Ulan günahsız ortamda hata yapabiliyorsun, günahlı ortamda hatasız olacağım. Ne diyeceksin kabre girince? Ne getirdin ey kulum? Ya Rabbi senin sevgini getirdim. Ya Rabbi seni sevenlerin sevgisini getirdim. Seni kimler seviyorsa onları sevdim Allah'ım. Senin için. Bununla geldim. Ama rezil kepazeyim. Ama ümidim senden, beklentim çok yüksek. Çünkü sen Allah'sın. Benim günahlarımı yok edecekten daha güçlüsün. Aciz değilsin. Sana sevgimi getirdim. Sevemedim ama seni sevenleri sevdim. Seni sevenlerle beraber oldum. Senin düşmanlarınla düşman oldum. Senden dolayı. Ben hakikaten dikkat edin. Siz kendinize dikkat edin. Benim düşmanlarım, vallahi ben tedbir alıyorum yani. Benim düşmanlarıma baktığım zaman akrabam değil. Ortak iş yapmadım. Karısına kızına bir şey yapmadım. Malını çarpmadım. Niye bana düşman? Allah taraftarı olduğumdan düşmanlar. O zaman diyeceğim ki ya Rabbi senin düşmanların senden dolayı bana düşmansa ben senin dostun değil miyim? Ya dinsiz düşmanlarınız varsa Allah dostusunuz demektir.
Yok.
Tabii ya.
Yoksa
Allah ya, Allah niye böyle çerçeveye sokuyorsun? Allah var. Allah umduğunuz gibi de görmeyeceksiniz ahirette. Daha güzel göreceksiniz. Allah'ın muamelesi daha güzel olacak size. Allah nasip etsin. Abi olur mu? İnanmıyorsan olmaz sana. Enayi nezeni abdi bi. Nasıl inanırsanız öyle olacak.
Ama böyle bir Allah'a da sabah kalkıp namaz kılmak lazım ya. Çünkü çok kaliteli bir Allah. Tabii şey Allah, Allah. Tabii. Afiyet ya. Allah hoş ya. Hoşuma gidiyor. Allah hoşuma gidiyor.
Kamil-i mutlak.
Kamili mutlak he. Öyle değil mi? Ağzımız ya.
Yani Kamil-i mutlak.
Abdülkadir abi he. Kamili mutlak he.
Yani onu demek istiyorum.
Evet. Zat-ı Akdes. Zat-ı Mukaddes. Allah ne hoş ya. Allah hissetmeye başladım. Fikredip, hissedip, mahsedip, zevk edip. Allah zevk etmeye başlarsan, çocuk anasını emer gibi Allah emmeye başlarsan hiçbir şey, ne cennet ne cehennem, endişen bile olmuyor. Allah'ı böyle emmek ya. Allah zevk almak. Böyle bir Allah ya. En azından günahın da şöyle. Ya ya Rabbi senin düşmanların bana düşman oldu. Senden dolayı. Ben senin dostun değil miyim? Bir tanesi bana kızmış. X bir şehre gittim de dershaneye gittim. Bana soğuk davrandılar böyle. O oraya gittim, mutfağa gitti, öteki salona gittiler. Allah Allah. Oturdum biraz tek kaldım. Neyse birkaç dakika sonra öyle tıfılları gönderdiler, yanıma oturttular. Yani hakikaten yetim gibi hissettim kendimi. Dershanede yaptılar bunu. Dedim, biraz oturdum bayağı şey yaptım böyle, kalbim şey oldu, rencidi bak. Dedim ki delikanlıya, o abiye söyle o abi. Ben ona bir haber getirmeye geldim dedim, söyleyip gideceğim. Buraya şey, onun için bir haber için geldim. Oysa değil. Geldi. Ya Hasan kardeş kusura bakma dedi şey, tamam abi yok ben sana bir şey söylemek için geldim. Kardeş buyur dedi. Allah'ın düşmanları bana düşman. Allah'ın düşmanları bana düşman. Çünkü Allah düşmanları oldukları için. Sen bana niye düşmansın? Sen Allah düşmanı mısın? Peki onlar bana diyor ki, Kemalistler diyor ki, beni sorgulayıp ayağıma mermi sıkanlar, işkence yapıp dişimi kıranlar. Sen bizden değilsin dediler, doğru. Sen de diyorsun ki bizden değilsin. O zaman ben kimdenim? Hadi benden eyvallah. Dur kardeş ya, yanlış anladın. İnan abdeste çıkıyordum. İnan. Öyle vicdan, kardeş dedi, kalbimden vuruyorsun ya dedi ya. Yani hakikaten böyle insaflı baktığın zaman Allah düşmanları sana düşmansa sen Allah'ın dostusun kardeşim. Günahların, günahlar ne yapalım kardeşim? Adem Aleyhisselam bile günahsız ortamda hata yaptı. Günah demeyelim tabii. Allah mahvetti yani o ya. Peygamberler o değil mi? Hata yaptı. Yani yeme dedi, yedi. Günahsız bir ortam değil mi? Cennet. E ulan ben o ortamda değilim. Burası acayip. Alemi kemli fesat, her şey var. Her şey zebil. Ulan adama bu delikanlı siz de buraya geldiniz. Ulan saf mısınız lan? Niye geldiniz lan buraya? Hakikaten acayip bir şey ya. Niye geldiniz? Televizyon, interneti bırakmış gelmişsiniz. Şimdi ne demektir bu? Ya Rabbi ben de senin davandanım.
Ben de senin yanındayım. Okşamak için fiil bu yani. Niye internetin, televizyonların karşısına kalkmışsın gelmişsin buraya? Niye geliyorsun kardeşim? Bir de bir sürü fırça yiyorsun belki benden. Tamam. Ha, Allah dostu olduğun için. Ya elhamdülillah ya. Şuraya okuyayım kesiyor. İyi ki dava var be. İyi ki dava var. Zannediyor musunuz dava burada biter? Bu aşk burada biter mi? Aşk yeni başladı. İki aylık mesafe var. Dördüncü söz. İki aylık mesafe var. Bir günlük mesafede bir istasyon var. Kabir. Lan elli dokuz gün nerede? Önümüzde daha. İki aylık mesafede has bir çiftlik yok mu? Cennet diyor. Öyle değil mi dördüncü sözde? Peki bir gün sonra bir günlük mesafede bir istasyon var. Orada diyor sermaye göre bilet alınır. Uçakla mı, trenle mi, yaya mı, gemi. Orası kabirdir diyor. Bir gün harcadık. elli dokuz günlerde. Ondan sonra arkadaşlar sizinle dostluğumuz elli dokuz gün daha var. Beraber yolculuğumuz daha yeni, aşk yeni başladı.